Şuraya da geliyor.
Şu an e, çapak işi çapağını alıyor. Ayrıca parlatıyor. Kesinlikle çark izi bulunmuyor bıçaklarda. İşte bilediğimiz bıçak jilet gibi oldu.
Bıçak bileme fiyatları ne kadar? Ortalama ne kadar?
Şu an şu an on liraya biliyoruz bıçakları.
Evet.
Geçen sene e, beş liradan biliyorduk. Bu sene yılbaşından bu yana on liradan biliyoruz.
Elinizde kaç çeşit bıçak var?
Ya elimde her çeşit, her model bıçağım var. Yüzmesi olsun, sıyırması olsun, kesmesi olsun, mutfak için sebze bıçağı olsun, her çeşit bıçağımız var. Genellikle sürmene bıçağı satıyorum. Televizyonlarda falan e, sürmene diye satılan bıçaklar var. Mesela bir tanesi elimde şu an. Bakın e, sürmene yazısı var ama sürmenem yazıyor. Gördüğünüz gibi çakma bir bıçak. Yani bıçağı görmeden, e, elinize almadan sakın ha bıçak almayın. yüz liraya üç tane dört tane bıçak olmaz. Kaliteli bıçak almaya bakın. Evinizde on tane yirmi tane bıçak olana kadar bir tane sağlam bıçağınız olsun. Kesen daha iyi. doksan ikide çırak olarak başladım. Ee, iki bin iki yılına kadar çırak usta, kalfa ve usta olarak devam ettim. iki bin ikide askerden geldikten sonra e, dükkanı açtım. E, yirmi senedir de bu işi devam ediyorum. Biraz önce şey yaptım, e, tıraş etti. İstediğiniz gibi her şeyi jilet gibi keser. Ayrıca bilediğimiz bıçağın kesinlikle yüzünde çark izi yok. Yani mesela bakın buradan bir tane sıfır bıçak alalım. Gördüğünüz gibi sıfır bıçaktan hiçbir farkı yok. Yani bilinmeyen, e, sadece bayramdan bayrama bıçak bilen kişileri bıçaklarınızı götürüp e, yaktırmayın. Bıçağınız yandığı zaman, suyu gittiği zaman kesmez. Yani devamlı bu işi yapanlara götürüp onlara bilettirin. Bir de bıçak alırken de kesinlikle televizyondan olsun, seyyar satıcıdan olsun almayın. Bildiğiniz yerlerden alın. Kaliteli bıçak alın.
Bolu'da sizden başka kaç kişi yapıyordur bu işi? Bu iş artık eskisi kadar
Ya şimdi e, devamlı yapanları bilmiyorum ama bayramda çok çıkıyor. Yani bayram bayram sonu kimseyi bulamazsınız.
bayramda çok.
Ama biz üç yüz altmış beş gün bıçak biliyoruz. İstediğiniz zaman getirebilirsiniz. Her zaman bıçağınızı bileriz. Sağlam ve düzgünce. Kesinlikle çark izi bulunmuyor bıçaklarda.